Arkadaşlar merhaba. Benim de uzun vadede beğendiğim bir firma Arçelik firması finansal sonuçlarını açıkladı. 2022 yılı ilk çeyrek finansal sonuçları açıklandı. Bu videoda Arçelik'in finansal sonuçları ile ilgili bilgileri sizlere aktarmaya çalışacağım. Bu videoda anlatacaklarım kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Almak satmak sizlerin takdiri. Arçelik yine güzel bir bilanço açıkladı arkadaşlar. 69.25 TL hissenin fiyatı. Halka açıklık oranı %25 arkadaşlar. Ödenmiş sermayesi 675 milyon TL. Piyasa değeri defter değeri oranı 2.27 ve FK'sı 14.91 arkadaşlar. Şöyle baktığımızda öz kaynaklarını artırmış arkadaşlar. Toplam borcu artmış. Net borcunda artış var. Net karında iyi bir artış var arkadaşlar çeyreklikte. Satışlarını çok iyi şekilde artırmış. Yani bugüne kadar Arçelik en iyi çeyrekteki net satış rakamına ulaşmış. FAVÖK rakamı da şu ana kadar Arçelik'in açıklamış olduğu en iyi FAVÖK rakamı arkadaşlar. Net işletme sermayesinde de yaklaşık 4 milyarın üzerinde bir artış olmuş arkadaşlar. Arçelik'in arkadaşlar bedelsiz sermaye artırma potansiyeli %2950 oranında bu şirketin bedelsiz sermaye artırma potansiyeli var arkadaşlar. Bir yılda arkadaşlar Arçelik öz kaynaklarını 6 milyar 330 milyon TL artırmış. Bakın bir yılda çok ciddi bir artış arkadaşlar. Sadece geçen döneme göre yani 3 aylık süreçte de öz kaynaklarını 1.2 milyar TL artırmış. Arçelik'in arkadaşlar bir bilanço döneminde artırmış olduğu öz kaynak oranı ödenmiş sermayenin 1.7 katı arkadaşlar. Bir önceki bilanço döneminde 789 milyon TL olan net kar rakamı son bilançoda 1 milyar 165 milyon TL olmuş. Yani net karında arkadaşlar bir önceki bilançoya göre yaklaşık 1,5 kat şirket artırmış ve açıklamış olduğu net kar rakamı da arkadaşlar ödenmiş sermayenin 1.7 katı arkadaşlar. Yani Arçelik'le ilgili rakamlar gayet iyi arkadaşlar. Yani Koç firmaları çok iyi şekilde büyüyorlar. Arçelik çok ciddi anlamda da ihracat yapan bir firma. Yani Koç grubu firmaları borsada gayet iyi. Zaten böyle yani zaten şöyle baktığımızda 2018 yılında 7 milyar öz kaynak bugün 20 milyar TL olmuş. O zaman fiyat neymiş arkadaşlar? 2018 yılında 13 TL olan fiyat bugün 69 TL arkadaşlar. Kaç kat artmış? Yani gerçekten arkadaşlar hala bu işin bilançoyla alakası yok diyen arkadaşlara şaşırıyorum ya. Yani şu kanalı takip edip de gerçekten hala bu işlerin bilançoyla bir alakası yok deyip anlamsızca bilgiler üzerine yatırım yapan arkadaşlar gerçekten şaşırıyorum ya. Şuradaki artışa bakın arkadaşlar. 69.25 TL bölü 13.73 TL. 5 kat arkadaşlar. 2018 yılından bu yana 5 kat hisse artmış. Bu sürede de temettü verimleri de hariç. Şirketin temettü verimi %3.11'miş arkadaşlar. Yani temettü ödemelerindeki gelen para hariç Arçelik'teki sadece hisse üzerinden kar 5 kat arkadaşlar. Tabii şu aşamada hisse biraz primli ama özellikle arkadaşlar bu indikatörler uzun vade için al pozisyonu verdiklerinde makul seviyelere düştüklerinde muhakkak katıl tarafından kanala üye olan arkadaşlarla bu hissede paylaşılacak arkadaşlar. Tabii ben o esnada paylaşırım ama alıp almamak size kalır arkadaşlar. Ama şu aşamada dediğim gibi biraz primli, uzun vade için makul seviyelerde olduğu kanaatinde şu aşamada değilim arkadaşlar. Ya şöyle, bu fiyatlar bile 2 sene sonra belki aratılır ama belki hissede biraz düzeltme olabilir. Çünkü MFI'de zaten para girişi maksimum noktalarda. RSI tepelerden dönüş yapıyor. CCI aynı şekilde. Ama şuna emin olun arkadaşlar, bu kanalda ciddi anlamda büyüme potansiyeli olmayan hiçbir firma sizlere beğeniyorum diye söylenmez arkadaşlar. Dediğim gibi indikatörlerin tamamı olumlu sinyal verdiğinde bu tarz büyüme potansiyeli olan firmaları katıl tarafından kanala üye olan arkadaşlarla muhakkak paylaşacağım. Zaten katıldan üye olanlar bir sene ve 2 sene sonra emin olun borsaya bakış açıları değişecek ve borsanın ne kadar karlı bir yer olduğunu o zaman görecekler. Zaman bunu zaten gösterecek arkadaşlar. Zaten hissenin geçmişten günümüze fiyatın nasıl arttığı belli arkadaşlar. Yani siz deyin ki senin söylediklerin yalan, doğru değil. Her şey ortada, rakamlar ortada. Bunun üzerine bazı arkadaşlar hala bilmem şu hissenin bilançosu çok iyi, ben aldım, zarar ettim. Bir bakıyorsunuz adam tepeden almış hisseyi. Arkadaşlar tepe noktalarından hisseyi alırsanız 6 ay, 7 ay, belki bir sene bekleyebilirsiniz. Buna ben bir şey diyemem. Sen hisseyi tepeden aldıysan firmanın suçu ne? Firmaya bakıyorsun inanılmaz derecede büyüyor, inanılmaz derecede karı var, öz kaynak artışı var, satışlarını yıldan yıla sürekli artırıyor. Tepeden hisseye giriş yapılmış, firmayı kötülüyorlar. Bu da çok anlamsız bir kötüleme. Tabii ki bu yatırımcının bence araştırmamasından, belki bilgisizliğinden. Umuyorum ki bu kanalı takip edenler borsaya bakış açıları bilenler tabii ki biliyorlardı. Çok bilinçli yatırımcıların da olduğunu ben biliyorum şu anda kanalı takip eden, ama bilmeyenler de inanıyorum ki uzun vadede borsaya bakış açıları bir miktar değişecektir. Net satışlarına baktığımızda arkadaşlar 28 milyar, bir önceki bilançoda 22 milyardı. Geçen yılda arkadaşlar, yani tam bir yıl önce 12 milyar 983 milyon TL net satış rakamı vardı çeyreklikte. FAVÖK rakamı 3 milyar FAVÖK açıklamış. Bir önceki bilançoda FAVÖK 1 milyar 779 milyondu. Net kar 1 milyar 165 milyon. Bir önceki bilançoda 789 milyon net kar açıklamıştı.
Öz kaynağına baktığımızda 20 milyar, bir önceki bilançoda 19 milyar öz kaynak açıklamıştı. Geçtiğimiz yılda arkadaşlar birinci çeyrekte 14 milyar TL öz kaynağı vardı şirketin. Rakamlar gayet iyi arkadaşlar. Çok da iyi bilanço açıklamış. Arçelik'in finansal sonuçları ile ilgili bilgileri sizlerle paylaşmaya çalıştım. Bu videoda anlattıklarım kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Kanala abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Kalın sağlıcakla.